Nevşehir'in haber sitesi N D Haber sesiniz olsun. Herkesin elinde telefon, herkesin takibinde N D Haber. Nevşehir'in haber sitesi, Nevşehir'in güçlü sesi N D Haber'le hedefinizi tam on ikiden vurmaya ne dersiniz? Amacınız Nevşehir'se doğru adrestesiniz. Tarafsız, kaliteli, samimi ve kararlı habercilik anlayışıyla erişim rekorları kıran haber sitemizde siz de hemen yerinizi alın. Şimdi kaliteli reklamın tam zamanı. Reklamını doğru adrese ver, rakiplerinden her zaman bir adım önde ol. Hemen arayın. Nevşehir'in haber sitesi N D Haber sesiniz olsun. sıfır beş yüz elli iki altı yüz yirmi sekiz elli elli.